Daha ne kadar kalacakmış burada?
Bilmiyorum Hasan, bir şey söylemiyor.
Bir an önce konuş o zaman. Çok garip davranmaya başladı.
Ne demek şimdi bu?
Bir şey demek değil. Sadece elini çabuk tut diyorum. Bu işin altından başka şeyler çıkmasın.
Hasan, biraz gelsene içeri. Konuşacaklarım var seninle. Gel.
Ne olup bittiğini öğrenmek istiyorlar değil mi?
Hepimiz istiyoruz Asya.
Ben de bilmiyorum anne. Aklım karışık. Mustafa'nınki de öyle.
Bu yüzden mi ayrıldın evden?
Başka şeyler de var. Kocamla benim aramda kalması gereken. Zamanı gelince... Eğer gerekirse konuşuruz bunları ama zamanı gelince.
Neyin var Asya? Yüzün gülmek bilmiyor, sürekli yorgunsun.
Hayat anlamsızlaştı anne. Her gün aynı şeyleri yapmak, aynı insanları görmek, aynı yemekleri yemek. Bilmiyorum. Her şey aynı sanki.
Mutluluk emek ister Asya. Eğer aradığın buysa. Kalıcı olan, önemli olan gelgeç heyecanlar değildir. Yan yana, el ele yürüyebileceğin, gerektiğinde yaslanabileceğin sağlam bir omuz bulmaktır.
Evet ama...
<laughs> Monotonluk olur, her evlilikte olur. Ama canın sıkıldı diye bir evliliği bitiremezsin ki kızım. Üstelik ortada bir de çocuk var. Mustafa kadar iyi baba da az bulunur. Ona biraz haksızlık ettiğini düşünmüyor musun?